Merhaba Eymen Bey.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Bu kıyafeti nereden buldun?
İşte oraya işten verdiler.
İşten mi verdiler?
Evet, ben artık uzaktaydım.
Kıyafetin çok yakışmış sana.
Hadi gidiyordu ama
Tam boyuna göre olmuş.
Tamam.
Bu yazlık koleksiyon mu? Sessiz mi olalım? Neden?
Sizi de yakalıyorsun.
Hırsızı mı?
Evet, araba sürdü ve bu ende çaldım.
Araba hızlı sürdü ve ses mi yaptı?
Evet.
Aa,
Bu mahallede atladım.
bütün mahalleyi kaldırdı. Eyvah eyvah.
Alacağım artık onu.
Yakalaman mı lazım? Evet, hadi o zaman görev başına.
Hop! Hırsız Bey.
Ne oldu?
Hemen
Polis bey. Ne oldu?
Karakola gidiyoruz hadi.
Karakola mı gidiyorsunuz?
Evet.
Bir müdürünü ara, bir komutanını ara bence. Suçlu mu acaba? Bir görüş, konuş.
Alo.
Suçlunun kolundan tut. Suçlu kaçar.
Kaçacağım.
Müdür bey, ne oldu? İzin mi dedim? İzin varmış. Tamam. Suçluyu yakaladık. Hemen kara doğru götüreceğim senin yanına. Sonra ben işte diyeceğim. Sonra dur. Tamam mı? Tamam.
Suçlu kaçmaya çalışıyor. Biraz dikkatli olun Eymen Bey.
Ben suçlu
Suçlu acaba gerçekten doğru kişi mi? Adı ne? Sor bakayım.
Emir misin?
Hayır, Emirhan benim adım.
Emirhan. Emirhan değil misin?
Ha Emir ha Emirhan fark etmez de.
Hayır ben dede. Emirhan, Emir şöyle yaklaşıyor.
Karakolun yolu orada değil miydi Eymen Bey?
Evet. Sen kaçma.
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 Ben şey değilim.
Müdür bey, hemen şunu verdim. Bak dur yerinde.
Şimdi sorguya başlayabilirsin bence.
Dur dur, bir şey arıyor.
Otur şimdi koltuğuna.
Merhaba. Müdür bey.
Ben suçluyu getirdim. Şimdi onunla sorguyu
Tamam işte diyorum da bunu açalım. Taşar bu, ne yapacağım ben bunu?
koltuğu önüne çek bence.
Tamam kilitleyeyim ben onu. Sonra sen de sen bunu dur. Tamam. Vuracağım ama.
Ya ben
Otur Eymen, o duvar tarafına götür onu.
Duvar tarafına geçiyorum.
Benim adım Emir.
He, böyle de koltuğu da çık oradan.
Yine hemen Dan
Çık oradan Eymen. Çık oradan. Onu oraya sıkıştıralım. Ha.
Kazma.
Geç sen de buraya otur. Sorguya başla. Sorguya başla, otur.
Okum da dedi ya.
Otur, sorguya başla.
Bence şeye inanmadı. Ben yanmayacağım mı söz ver bak. Bir şey yapma. Bir şey yapmayacağım bak. Susam. Aa!
Emir Bey, niye sen orada araba sürdün?
Benim adım Emirhan.
Ama
Ben burada çok hızlı araba sürmedim.
O gel sürdün gördüm.
Nerede?
Eymen Bey, yüzünüzü göremiyoruz. Nasıl çek?
Yaptın ama Yarış yaptım biliyor musun?
Sen çok tatlı görünüyorsun.
Suçlular polisi elleyemez. Bu yanlış bir hareket.
Ama çok tatlı görünüyor bu polis.
Da o abiler yani arabaya yarış yapmadı.
Eymen. Eymen.
Ona gidelim.
Eymen biraz buraya dön. Kameraya dön bence. Heh.
Evet.
Heh, söyle.
Bence öyle yapmayacağım.
Polis çok rahat.
Bu ne? Lan keyif yapıyor bu.
<laughs> Polis bey düzgün oturun yoksa o sizi ciddiye almaz bence.
Boş ver. Hadi hadi sen böyle yapma bence. Dur lan. Dur yapıyor.
Sen böyle yapma bence.
Bence böyle yapma. Sen maymun gibi çocuk bu. Enler öyle yapamaz. Bu olacağım. Bir tane daha çocuğum var.
Eymen.
Üçüncü bu.
Eymen. Ha, üçüncü şansın. Unutma Emir. Ona sor. Sen neden mahalleyi rahatsız ettin de.
Evet. Bir tane daha var. Şu üç.
Bir tane daha mı suçlu var?
Evet.
Onu da mı yakalanacak?
Ya hayır. Bunu bu kadar var.
Ha, o kadar. Dört.
Çocuğu. Bu.
Ha, onun o kadar suçu var.
Benim adım Emirhan. Yanlış çocuğu yakaladı.
Emir anne Emir.
Bak polise. Sorun.
Müdürünüzü arayın, sorun bakayım bu muymuş suçlu?
Tamam arıyor.
Ara bakayım. Bana bak böyle, bana bakarak konuş.
Merhaba müdür bey.
Ama ben seni göremiyorum Emir. Eymen. Heh.
Evet.
Heh.
İyice deli mi diyor? Hayır, delme. Delme, bence o daşar. Ama da daşar bak. Bak burası açık bak. Üstü açık. Daşar bak, ben yoktan daşar bak.
Ne? O suçlu değil miymiş?
Evet.
Eymen Emir suçlu değilmiş.
Hayır değil.
Emirhan abi benim adım.
Aa, Emirhan'mış bunun adı gerçekten.
Tamam müdür bey. Tamam tamam.
O zaman salıyorum de. Tamam, salıyorum.
O zaman geliyorum bak. Tamam. Hadi sen de.
Şimdi Eymen özür dilemen lazım Emir'den. Çünkü yanlış kişiyi kaçırmış.
Özür dilerim.
Hadi
Böyle polis mi olur be? Ben şey mi?
el sıkışın anlaşın gelin. Gel. Gel buraya. El sıkışın anlaşın hadi bakalım.
Ne yap?
Arkadaşlar biz yanlış suçluyu yakalamışız. Böyle videoların daha çok olması için beğenip abone olmayı unutmayın.
Ben beni abone unutmayın.
Ben gerçek hırsızım.
Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum.
Ben gerçek hırsızım.
Eymen güzel polis olmuş mu?
Aha, işte bu.
Yorumlarda yazın.